Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi. Herkese hayırlı haftalar olsun inşallah. Şöyle Efe okuldan geldi. Efe bir bay bay yap teyzelerine. <coughs> Efe'miz okuldan geldi arkadaşlar. Ondan sonra ben tavuk eti kızarttım. Yanına bir de salata yaptım. Püre yapacağım ama iki kişi olduğumuz için fazla yenmiyor arkadaşlar. İsraf olmasını da istemedim. Valla bir parça tavuk etiyle küçük bir domates, küçük bir soğan. Ondan sonra şu kadar bile yoğurdum marul parçası. Şu kadar bir marul doğradım. Güzelce sosladım. Ben onu yedim. Efe de tavuk eti yedi. Karnını güzelce doyurdu. Oğlumdan da geldi. Şöyle masamızın üstünde alalım. Yemek yerken çekmedim canım. Gerçekten o zaman utanıyorum ya çekmeye. Nasıl yediğimi de bilemiyorum o zaman. Hadi gideyim bir soğuk ekmek. Şu günlerde yine midem iyi değil. Efe bir de muz yedirim. Banan yedirim. Tekrardan selam arkadaşlar. Efem okuluna gitti geldi. Annesi güzelce naz dinlendi. Şurada hemen yakınımızda bir okey diye mağazamız var. Oraya gittim geldim. Allah razı olsun. Bahar'ın kızı götürdü getirdi. Boş da koymuyorlar. Allah bin kere razı olsun. Efe'nin yarın okuluna beslenme koyacağım. O yüzden Efe'ye birazcık şey aldım geldim yani. Kesilmiş ekmek aldım. Ağzına koyayım diye mandalina aldım. Muz aldım. Evde makarna yiyordu. Makarna aldım. Su aldım. Ondan sonracığıma ne aldım? Bir tane de içecek aldım. Şekersiz mekersiz Efe'ye sahte koladan bir tane kola aldım. Ekmeğimi 2-3 tane ekmek aldım. Dolaba kestim koydum. Çünkü azık koyacağım. Bir hafta boyunca cumaya kadar. O da kesilmiş ekmeğin içine koyacağım mecbur. Yaptığımız çöreği böreği koyamazdık. Gayrı artık yarın korum. Bakın reçel, birine reçel yağlarım, birine peynir yağlarım, çikolata yağlarım. Akşama kadar uzun durduğu için aslında normalde bugün de konacakmışmış ama ben Fransızca okumayı bilmediğim için kızlar da söylemişti. Ama geçen hafta işte <clears throat> düzensiz gitti Efe.
Bir pazartesi salı gitti. Ondan sonra çarşamba gitmedi, perşembe gitmedi, cuma hiç gitmedi. Haftanın sadece 2 günü gitti. Ama yine de yani boş salmadım. 2-3 tane kekini koydum, meyve suyunu koydum, meyvesini koydum, suyunu koydum. Bugün defterini yazmışlar. Yarına ekmek koyun diye. Yarına da artık bir şeyler hazırlarım tosuncuğuma. <coughs> Dün söylemiştim arkadaşlar bugün Hamza'dan haber olacak diye. Çok şükür elhamdülillah Hamza'nın durumu iyiymiş. Artık cuma günü çıkışını vermişler. Cuma'ya kadar daha hastanede kalacakmış. Ondan sonra gelecek. Çok az bir şey yatışı kalmış işte. Cuma günü tamamen evimize gelecek. Ay. Efendim de ağzını tatlandıralım. Karnını güzelce doyurdu. Güzel yedi. Ondan sonra bir tane de muz yedirim. Burada banan diyorlar. Türkiye'de muz diyorlar. Değişik değişik adı var. Bunu da yesin. Sonra dişlerini fırçalayacağım. Üzerini değiştireceğim. Geceliklerini giydireceğim. Ondan sonra erken yatacak. Mecbur. Çünkü yarın sabah yine erkenden kalkacak. Bugün bayağı sıtalandı. Tam alışıyor okula. Bir ara giriyor. Geçen gün de 2 hafta girdi. Bu haftada 5 gün gitmedi. Çarşambadan. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar 5 gün oluyor. Tam bir alışıyor. Tam bir konsantre oluyor. Ondan sonra çocuğun işisi değişiyor gibi. Gitti geldi çok şükür. Ondan sonra ben de işte bu gelene kadar bir tavuk eti kızarttım. Salatamızı yaptık. Ana oğul atıştırdık. Yavan soğan demedik. Ha, kuru soğan olsun da ben öyle et meti aramam. Yemedim bile. Vallahi şurada küçük bir et parçası yedim. Sanki o da midemde oturdu duruyor gibi. Artık Hamza gelince iştahlı iştahlı yedik. Ne kaldı şunun şurasında cumaya? Şaban diyor ya. Pazartesi, salı, çarşamba diye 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 4 ay doldurduk, en sonunda bitti. Çok şükür. Hayırlısı. Rabbimin emriyle bak. Olmaz denen her şey oluyor. Rabbim emir verdiği sürece. İlk baştaki hastanesi bayağı umutsuz baktıydı. Çok şükür bu hastane yani nasıl girdiysem ameliyata öyle çıkacağım dedi. Gerçekten de çok şükür elhamdülillah. Yani korktulardı. Korktuğumuz gibi olmadı. Çok büyük bir ameliyat geçirdi ama başarıyla geçti çok şükür. Allah Efe'yle benim yüzüme baktı herhalde. Değil mi oğlum? Baba gelirse baba götürür Efe'yi okula. Arabayla oraya kadar götürür seni. Ondan sonra soğukta bekleme. Oğlum çek oğlum.
Efe okuldan gelip acayip yoruluyor arkadaşlar. Bugün herhalde köyde kar yağıyor. Leyla'yla biraz konuştum. Ondan sonra annem bile aradı. Annem bir de Elmas'ın orada yemek yiyorlarmış. Oruçlarını açıyorlarmış. Allah kabul etsin maşallah. 3 aylarını tutuyorlar. Ah. Ondan sonra da başka kimseyle konuşmadık zaten bugün. Bugün akşama da yattım kalktım diyelim hesabı. İşte bir mağazaya gittim geldim. Ekmeğimi, suyumu, sağımı solumu aldım geldim. Öyle gereksiz alışverişler yapmıyorum. Yorganıma göre ayağımı uzatıyorum. <clears throat> Aldım geldim işte. Ufak tefek neyse. En çok kullandığım malzemeleri de. Tek başımayım zaten. Ev olmayınca doğru düz kahvaltı bile yapmıyorum. Bir bardak kahveyle, bir küçük kekle geçiştiriyorum. Ama ev olunca Efe bana bir büyük insan gibi. Hem yoldaş, hem sırdaş, hem her şey, her şey, her şey. Böyle ısırmadı seni. Seni ısırmadım böyle. Senin gülüşünü severim ben senin. Öpücük ver, öpücük. Böyle hiç öpmedim seni, bir öpücük ver. Kaldır, kaldır, kaldır. Oh. Pek tatlı, pek. Dünkü videoma da çok güzel yorumlar aldım. Allah hepinize razı olsun. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Dil değişmez. Hani dillere insanın canı mı çıkar, huyu mu çıkar diye. Can çıkarmış, huyu çıkmazmış. Biz de o hesap işte. Dilimiz değişmez hiçbir zaman. Ne oldum da demem, ne olacağım da demem. Rabbim ne derse güzel eyler. Ne gelirse Rabbimden gelsin, kulumdan gelmesin. Rabbimden gelen her şeye razıyım. Değil mi paşacığım? Yani okula gidecek mi? Şş, bana bak. Okula gidecek mi yarın? He? Vay! Okulu seviyor musun? Öğretmenin ne yaptı sana? Özlemiş mi seni? Öğretmen öptü mü seni? Burandan öptü mü? Burandan, burandan, burandan. <laughs> Baban gelince yarın gıklanır arkadaşlar. En çok da korktum. Efendim şimdi şitti kalmadı. Nazı. Naz yapamıyor bana ama yani Hamza geldi mi işte oğluma şunu yedir, oğluma şunu içir, oğluma şunu yap, oğluma bunu yap, bir bebek yapacak. Şimdi telefondan da fazla oynamıyor. Şimdi mesela karnını doyurdu, yarım saat oynatacağım. Ondan sonra üzerini değiştiririm, banyo yaptırırım. Ondan sonra yatırmaya geçiririm diyene kadar da işte en fazla oynayacağı yarım saat ya da 40 dakika. Ama o geldi mi okuldan gelme gelim kendi telefonunu bunun önüne verecek. Oyna babam oyna. Değil mi oğlum? Muzumu da yedim. Şimdi sırada ne görevi kaldı? Diş. Dişleri de fırçalama o kadar sorun ki. Anlatamam size vallahi. Bunu yatıracağım. Ayaklarını kendi bacaklarımına, bunu kollarımı hapsedeceğim.
Bir elimle de burnunu sıkacağım. Bir elimle de dişini fırçalayacağım. Ama bir haftadır üst üstüne yapıyorum. Zorlayıyorum. Bayağı bir zorlanıyorum yaparken ama her şey Efe'nin sağlığı için. Kokusu bayağı gitti dişlerimin. Dişlerimden kokular gelmeye başladı. Zorlayınca bayağı zorladım ama. <clears throat> Zorlanıyorum da bazen yapamıyorum bile. Allah'ım kolaylık versin inşallah. Değil mi oğlum? Nasıl tatlı ya. Bu çocuk çok tatlı ya. <laughs> Al yanam benim, al yanam. Kiraz dudağım, balım benim. Balım benim, balım, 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 balım. Anne dur de. Anne de. Anne de bir haykırsa şöyle. Okulda şunu yaptım anne, okulda bunu yaptım anne dese. Sus oğlum konuşma gayrı, kafam ağrıyor dese. O günler de gelecek. Eminim. Rabbimden hiçbir zaman umudumu kesmedim, kesmem de. Ne gelirse Rabbimden gelsin. Yürüyemez dediler. 5 yaşından sonra kendi başına ayağa kalktı, yürüdü. Yapamaz dediler. Şimdi her şeysini yapıyor. Ben evi süpüreceğim dedim mi, ben hiç demeden gidiyor, evin elektrikli süpürgeyi zorundan sürükleyip geliyor. Getir bile demiyor. Mesela şurada şu muz kabuğunu görüyor ya, onu götürüyor, çöpün içine atıyor, kapağını kapatıyor mu? Ortada bir şey görünce kaldırıyor. Mesela bazen yanlışlığından havlu düşebiliyor ortaya. Onun nerede dağılacağını, ne yapılacağını Efe çok iyi biliyor. Dinle işine ya, dinle işine ya. Çok temiz benim oğluşum. Can isteyince buzdolabına gidiyor, yoğurdunu almasını biliyor. Can isteyince buzdolabına gidiyor, 2 tane yumurta. Ondan sonra <laughs> dolabı açıyor, tabak getiriyor. Tabağın yanında çatal getiriyor. Çatalın yanında tuz getiriyor. Pişir anne yiyeyim diyor. Resmen konuşamazsa bile anlaşabiliyor biz oğlumdan, değil mi? Alkışla bakın be. Anneni seviyorsan alkışla. <laughs> Babanı seviyorsan alkışla. Hızlı hızlı vur, hızlı. Hemen her dediğimi biliyor maşallah. Rabbime binlerce şükürler olsun. Yapamazsa da olur. Yapamayanlar da var. İyice yatalaklara olanlar da var. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Bunlar bizim bir emanet. Rabbimin emaneti. Bugün beni uyutmadı bu gece. Kaçta yattım ya? 10 muydu 11 miydi ne yattım? Ondan sonra bir kalktım. Sabah oldu belledim. Yardım telefonun zili çalmadı ya da ben duymadım. Telefonun zili kuruyor. 5-15 geçiyor kuruyor.
Ondan sonra kalkana kadar 5'i 20 geçiyor işte. Kalkıyorum. Bunun üzerini değiştiriyorum. Komple full. Çorabından tut. İç çamaşırını, dış çamaşırını, her şeysini değiştiririm sabah okula giderken. Banyoya girerek önce bir yüzümüzü yıkar mıyız? Sonra altını üstünü değiştiririm. Çoraplarını değiştiririm. Kokmasın ayakları. Sonra aşağı indiririm. Ya meyve suyuna bir parça kek getiririm. Ya da yanında bir tane banan ya da muz ya da mandalin. Böyle şeyler de yediriyorum. Sabahları yani ilgilenirim. 6'yı 15 geçene kadar evdeyik işte. Üzerini giydiririm. Karnını doyururum. Ondan sonra Efe gideceğini bilir ya, hemen telefonu kapattım mı hemen oh demeye başlar. Yapsa da çaresi yok. Bugün bana bir bağırdı arkadaşlar <clears throat> durakta. Serpil hemen durağın altında oturuyor ya. Hemen camdan yatak odasından baktı. Efe ne oldu dedi ama bu bağırdı. Onların arabasının içine gireceğimiş. Televizyon mu açık? Hani kumandamız? Orada. Hani kumanda? Akıllı oğlum benim. Televizyonun kumandasını da bilir. Lambanın neden açıp kapatılacağını da bilir. Lambanın kumandasını ver. Lambanın kumandasını. Bak. Bak. Söylememle her şeyi yapıyor. Çok şükür. Bu da şu lambamızın telekomandı arkadaşlar. Şöyle bir şeysi var. Ayarı. Akşam oldu mu böyle düşürüyor. Sabah oldu mu böyle açıyor. Hamza o zaman aldı taktı buraya. Şu altta kapağı düşmüş. Ne düşürdüyse artık. Bizde durumlar böyle canlar. Çok şükür elhamdülillah dediğim gibi. Hamza abiniz yakında cuma günü artık aramızda olacak. Birazcık kendini toparlar inşallah. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımız olsun. Ondan sonra normal günlük hayatımız olsun. Evimizi okula salarız. Kaharık karı koca. Normalde hemşireler gelecek zaten ona. İğnesini yapmaya yine kanını almaya, iğnesini, şeker iğnesini yapmaya. Kahvaltısıydı, yemeğiydi derken vaktimiz gelir geçer gider. Zaten evde kimse olmadığı için fazla temizlik olmuyor. 2 güne, 3 güne bir temizlik yapıyorum. Siliyorum, süpürüyorum. Çöpleri saydı, soludu. Bugün hep çıkarttım yine. Ne çöplerim kaldı, ne şeylerim kaldı. Sadece bir paspas yapılacak işte. Onu da artık yarın da yapsam olur. Yarın da yapabilir. Evde de hiçbir şey yok vallahi. Süpürmesem bile toz bile yok. Ama yine de hastamız geleceği için güzel bir temizlik yaparız. Değil mi oğlum? Ne oldu? Elini bıstırım getir. Elini bıstırım getir. Kolunu bıstırım getir, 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 getir. Getir bıstırım, getir, getir, getir. Getir. Getir bıstırım, efendim, efendim.
O zaman arkadaşlar bugünkü videom da böyle olsun. Müjdeli bir haberi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü hepiniz Hamza abinizi soruyordunuz. Durumu nasıl, ne zaman çıkacak, ne oldu, ne bitti. Arayanlar, soranlar Allah bin kere razı olsun. Yani 4 ay boyunca beni hiç yalnız bırakmadınız. Söylediğim gibi akşamki yorumda herkes güzel mesajlar yazdı. Biz senin bu halini seviyor. Sakın yapmacık olma. Dil kıvırmaya çalışma. Senin böyle konuşmanı daha çok seviyor diye. Zaten dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir zaman dönmem. Neyse oyun. Beni yalnız bırakmadığınız Allah bin kere razı olsun hepinizde. <clears throat> Kanalımızda kalın. İzlemeyi, like göndermeyi, ondan sonra mesaj atmayı unutmayın. Mesajlarınızı okudukça burada çok mutlu oluyorum gerçekten. Yalnız olmadığımı daha çok hissediyorum. Hele bir 5-10 tane sıkı takipçim var. Onlar günlük yani bana mesaj atmayınca duramaz. Allah hepinizden bin kere razı olsun yani. Hadi bay bay yap da kapatalım. Açın mı? Ama telefonu kapatırım, televizyonu açarsın, tamam mı? Tamamdır. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Şurada kıvırlamaz mı? Bayılıyorum ya. <laughs> Sen bunu yerim pürtük pürtük burnunu, küçücük pürtük burnu var ya. <laughs> Nasıl tatlı gülüyor bakın hele. Senin gülüşünü seveyim ben senin. O zaman yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Rukiye bacınızla Efe'nin kanalında kalın. Efe Paşa. Efe Paşa.